Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Şimdi ben başka bir haritada oynayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen giriş yapalım arkadaşlar. Hemen geleceğim şu anda. Arkadaşlar şu anda ben kayıtta mıyım? Evet arkadaşlar geldim. Şu anda şey yapmamışım. Şöyle hemen girip sabotaj mıydı? Neydi ya? Dur. Çanakkale değildi ya. Ha, aha. Tamam, gemi. Başlasın arkadaşlar. Evet geldim. Arkadaşlar şu anda girdik oyunumuza. 11 aboneye ulaştık arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kim abone olduysa yani. Çok teşekkür ederim şeyden. Şu anda gidiyoruz. Şu an oyun başlamadı. <clears throat> Arkadaşlar diğer Zula'yı da çekmiştim. Like atmayı unutmayın onu da. Evet hadi. 4, 3, 2, 1, hadi 0. Hadi buraya atlayınca ne oluyor ki? Dur bakayım. Atla. Tamam. Hadi başladı. Hadi hadi saldırın koçlarım. Koçum. Koçlar hadi. Evet, neredeler? Of öldüm. Oha. Ya Allah aşkına tam da yerine geçecektim. İki kişi öldürmüşler bile. Bakayım ben. Arkadaşlar ben mavi olanlarım. Oha 3-3 hepsini öldürüyorlar. Evet arkadaşlar dur şimdi şöyle vur vur vur. Dur. Şimdi karşıda takımlar var. Öleceğim. Aha öldüm ya, yuh. Son anda saklanırken öldüm. Hadi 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 hadi. Oha oha öldürüyorlar öldürüyorlar. Hadi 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 hadi. Benim aşağı inmem lazım. Al şunu. Aynısıymış zaten. Aşağı ineyim arkadaşlar ben. Çünkü bu böyle olmayacak. Ben oradan ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum ben şimdi oradan. Bize gelmişler bakın. Ya şimdi neredesin? Neredesin? Bizimkiler öldürmüşlerdir zaten. <clears throat> Aynen. Tamam. Kesin bizim oraya geliyorlar. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Evet evet. Allah Allah Allah. Ha şimdi bunların yerleri. Lan bizden misin lan? Evet tamam. Şimdi git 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 git. Hadi gel. Gel. Oha oradan bekliyorlar. Çok şeyler ha onlar. Oha. Orada birisi var, birisi var, orada birisi var. Öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Şunu at. At şuraya, şuraya at. Aha tamam öldürdüm. Hadi, of ya oradaymış değil mi ya orada. Ama nasıl görüyorlar ki arkadaşlar? Anlamıyorum. Tamam. Evet öldürdüm. Şimdi al. Evet. Evet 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 hadi hadi hadi. Git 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 git. Hadi neredeler? Arkadaşlar bence gemideki daha iyi ya. Çanakkale'deki iyi de. Evet evet öldürdüm. Oha. Vallahi yok. Hadi be of yani aynen. İki kişi, üç kişi öldüm yani artık yeter daha bir zahmet de. Evet 25 kişi 22 mi? Ne ki bu? Ha 23 22 oluyor ama anlamadım. Biz oyunumuza dönelim ve neredesiniz? Oyun ilk başladığımızda herkes burada oluyor ama hakikaten ben niye buradan hemen atlamamışım ki? Şurayı çok merak etmişimdir. Aha ha bizden değil mi? Şuraya atlayacağım. Atlayamıyoruz mu ya? Atlayamıyoruz. Aha orada birisi var. Koş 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 koş. Orada birisi var. Birisi var. Tamam öldürdüm. Öldürdüm. Evet. Evet öldürdüm. Wow, orada birisi daha var. Aha orada birisi var. Hadi be of ya. Oğlum arkamdan gelmiş. Arkamdan gelmiş aynen. Hadi onları öldürün. Birisi var ha burada. Birisi mi var? Tamam. <clears throat> Hadi. Gidelim şuradan gideyim. Oradan atlarım. Hadi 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 hadi. Hı, öldüremedim. Lan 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 lan. Hayır, hayır. Hayır ya of. 2 dakika şarjörü dolduramıyor ya. Of neredesin lan? Gel lan. Gel lan. Aha orada birisi vardı. Öldür öldür. Hadi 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 arkandan geliyorum arkandan geliyorum. Arkandan geliyorum. Hadi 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 hadi. Ha öldürmüş. Tamam güzel. Bizdensin. Tamam. Hadi gel şunların ağzına burnunu kırarım. Vaa! Hay vaa! Ya. <laughs> Ona göre nasıl ben görmüyorum onları ya. Ben mi körüm? Anlamıyorum.
Hadi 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 hadi. Hadi oha oha. Burada birisi var. Ya yuh ya arkadaşlar, ben görmüyorum. Birden önümde doğuyor, nasıl oluyorsa. Şuradan gideceğim. Hadi. Yapabiliriz. Şu silahı bana ver. Yine aynısı ama benimki daha güzel. Çünkü şeyle. Bak bak bak, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hadi be of. Aa, arkadan gelmiş. Ay şuna bak ya. Allah'ım. Ben şuradan gitmiştim. O da orada olmalı. Ve öldürdüler. Hadi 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 hadi. Gidebiliriz. Hadi yapalım yapalım hadi. Koş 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 koş. Kaç dakika oldu? 7 dakika olmuş. Tamam. Oha. Yakından güzel öldürdüm. Aa, keskin nişancılı. Keskin nişancılı arkadaşlar. Ve kaybet. Hey. Allah'ım. Sen bana sabır ver. Kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. <laughs> Of ya. Kaybettik. Allah, kaybettik. Kaybettik. <laughs> Oh, kaybettik. Arkadaşlar neyse, bir gün videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sene ne yapmışsınız istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda bay bay.